Doktor Feridun Kunak Show devam ediyor, devam ediyor. Doktor Feridun Kunak Show.
Bakın çocuk doğurdum. <laughs> Ay.
Şimdi sevgili kardeşlerim, bir güzel bir yavrumuz var.
Ay Allah bağışlasın. Uyuyor.
Onunla ilgili bir sıkıntı var.
Mışıl mışıl uyuyor.
Onu anlatmak için şey yaptık. Bir babaanneyi bir dinleyelim.
Ay çok.
Tutar mısınız?
Tamam. Ben bebeği seyretmekten
Şimdi ne gün oldu doğum? Kaç gün oldu?
Cuma, Cuma günü ayın dokuzunda
Tamam. Cuma günü doğum olmuş.
dörtte
Doğum biraz uzun sürmüş, zor olmuş. Ondan sonra ondan sonra çocuğun sağ kolunda hareket edememeye fark etmişler.
dokuzda oldu Cuma.
Doktor kardeşlerimiz bakmışlar. Gayet güzel tedavisini vermişler. Biz de neler olacağını gösterelim. Sizler de dikkat edin diye. Sağ olsun hem annesi hem babaannesi uyanık davranmışlar, dikkatli davranmışlar. Kolundakini fark etmişler. Çünkü bazen tam fark etmeyebilirler. Bu yavrumuzun sağ kolunda, sağ kolunda doğum esnasında anne karnından, anneden çıkarken kolda takılma olur, zedelenme olur. Nereden takılma olur? Tam koltuk altından buradan böyle takılma olur. Takıldığı zaman da, takıldığı zaman da şurada gösterelim. Şu kola giden sinirler zedelenir. Şöyle ön taraftan da gösteriyorum. Hızlı hızlı mı geçiyorum acaba? Heh, şurada daha güzel göstereceğiz. Bakın koltuk altından, koltuk altından böyle sinirler iniyor. Ele doğru. Bu sinirler burada sıkıştığı için kolun bazı hareketlerini iyi yapamaz. Doğum esnasında olur. Anneler çok dikkat ederse diğer eline göre bakın çok şükür biraz biraz kaldırmaya başlamış. Çünkü doktor arkadaşlarım tedavisini güzel vermişler. Bunu hemen anında fark ederseniz, yani ilk günlerde fark ederseniz o zaman çok iyi durumda olur. Tedavisi çabuk olur. Hemen fark etmek nasıl olur? Şimdi doğumdan sonra yavrunuzun ellerini kollarını böyle hareketler yaptıracaksınız. Şöyle bir bakacaksınız. Normal hareket ediyor mu? Bakın gayet güzel tutuyor.
nasıl tutuyor?
Tutma refleksi çok güzel.
Ay.
Çok güzel. Ama bir şeye dikkat et diyoruz. Bu kolunu tam buralara kadar getirebiliyor. Bu kolunu hep burada tutuyor. Yani bu kolunu buraya doğru pek getiremiyor. O zaman tam şurada, yani Omuzuyla dirsek arasında bir sıkıntı var demektir. Bakın burayı iyi yapabiliyor. Burada bir sıkıntı yok. Şurada bir sıkıntı var. İşte siz bunu anne gözüyle anlamanız lazım. Kollarını güzel hareket ettirecek çocuklarınız. Böyle böyle güzel hareket ettirecek. Ondan sonra
Ama ne güzel anlamış bu aile. Vallahi tebrik ediyorum sizi.
Evet, hemen röntgeni çektirdik. Yarım saat önce.
ondan sonra ondan sonra bacaklarını şöyle yana doğru açacaksınız. Önümüzdeki günlerde size kalça çıkıyor falan da anlatacağız. Bakın gayet güzel böyle açılması lazım yanlara doğru. Eğer açılmıyorsa, şey yapmıyorsa onunla da ilgili sıkıntı vardır. Bakın anne gayet güzel kundaklamış. Aman pardon, bez sarmış. Sakın kundak yapmayacağız. Aynı böyle kalın bez koyacağız. Niçin? Bacaklar yana doğru böyle açık duracak. Bununla ilgili programımız olacak, size anlatacağız önümüzdeki günlerde. Kalça çıkığı olmasın diye çok güzel bir bezleme yapmışlar. Gayet güzel bir şekilde.
Şimdi var mı kalça çıkığı? Yok değil mi?
Şu anda muayenesinde yok, en ufak bir şey yok. yok. Kalçayla ilgili hareketleri çok güzel. Babaanne çok teşekkür ediyoruz. Çok dikkatli bir babaanne.
Evet.
Allah razı olsun. Her şeyine dikkat etmiş. Şimdi bu yavrumuzdaki kolundaki olan sıkıntı oradaki sinirin sıkıştığı. Bununla ilgili bununla ilgili neler yapılması gerekiyor? Bununla ilgili neler yapılması gerekiyor anlatıyoruz şimdi.
Şöyle masaj yapıyorum doktor bey, böyle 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 masaj yapıyorum.
Çocuğunuzda çocuğunuzda böyle bir şey olduğu zaman hemen derhal doktora başvuracaksınız. Bu çok önemli. Onun dışında babaannenin gösterdiği gibi kola devamlı böyle masajlar yapılacak. Ama önce sıcak uygulanacak buraya. Nasıl sıcak uygulanacak? Termoforla, sıcak su torbasıyla.
Bu elim kadar termos aldım böyle küçük.
Çok güzel, el kadar. Çok teşekkür, doğru. Bilhassa koltuğun altına sıcak konacak. Sıcak ne yapacak? Koltuğun altındaki zedelenen, zedelenen sinirlere kan getirecek.
Ay nasıl seven bir babaanne ya.
Biz ne diyoruz? Bir yere kan gelmediği zaman problem oluyor. Biz o zaman ne yapacağız?
Ağlama teyzeciğim ya. Canım benim.
Biz ne yapacağız?
Babasında da çektim böyle.
Kan get kan getirici
Ay. Ağlama ağlama.
kan getirici hareketler yapacağız.
Hiç bunda ağlanacak bir şey yok. Değil mi?
Peçete, peçete.
İyileşir bu. Ağlama. Hiç ağlanacak bir şey yok.
Bu, bu Rabbimin izniyle muhakkak iyileşecek. Bolca dua edeceğiz. Şifayı ondan dileyeceğiz. Biz de doktorlar inşallah sebep olacağız.
İnşallah. İnşallah.
Sebep olacağız. Sen hiç merak etme annem. Sen hiç merak etme. Rabbim şifasını verir. Hep beraber şu mübarek günler hürmetine güzelce de duamızı edelim.
Amin.
İnşallah şifası bir an önce olacak.
İnşallah.
Sıcak uyguladıktan sonra buralara masaj yapacağız.
İnşallah bak ama
Zeytinyağı varsa zeytinyağıyla olabilir.
Hakiki zeytinyağıyla yapıyorum.
Çok güzel. Biz size şimdi bir de ozon yağı veririz. Ozon yağıyla da masaj yaparsınız. O dokularda canlanma meydana gelir.
ozon yağı daha iyi.
Yalnız masajı nazik bir şeyi okşarmış gibi yapacaksınız. Hafif hafif böyle, hafif hafif böyle cimcik diyeceksin ama böyle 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 sert sert değil.
Hem, hem, yo yo yapamam ben onu.
Böyle okşar gibi. Nasıl?
Yapma.
Elden yukarıya doğru.
Evet.
Elden yukarıya doğru. Yani yani şöyle şöyle yukarıya doğru yukarıya doğru böyle masajlar yapacağız. Ama bilhassa nereye yapacağız?
Şu omuz bölümünü.
Heh, ağzına sağlık, harikasın.
Şuradan buraya kadar.
Zaten bütün problem şurada.
Evet.
Ve bolca bakın şu hareketler yaptıracağız. Gösteriyorum.
Oh.
Yaptırıyorum devamlı. Daha ilk günden beri yaptırıyorum öyle.
Evet.
Nasıl da uyuyor mışıl mışıl.
Bu hareketleri bolca bolca yaptıracağız. Bu hareketleri ne kadar çok yaptırırsak o kadar canlanma olacak. Biz size önümüzdeki günlerde bir bebeğe nasıl masaj yapılır, önümüzdeki günlerde bir bebeğe nasıl karın masajı yapılacak, nasıl sırt masajı yapılacak hepsini tek tek göstereceğiz. Bebeğinizin gazı olduğu zaman ne yapacaksınız onu hepsini gö- göstereceğiz. Bugün gösterdik. Böyle bir kolunda bir zedelenme olanlarda oraya sıcak uyguladıktan sonra devamlı kollarının altına şöyle yastık koyup kolu böyle duracak.
Evet, yastık koyuyorum.
Bakın böyle duracak. Gerekirse böyle bir de bir kilitli iğneyle tutturabilirsiniz yastığın kenarına, mesela şöyle böyle durması lazım. Çünkü sinirin istirahat pozisyonudur bu. Sıcak uygulayıp o yağları sürdükten sonra hareket yaptıracağız. Haftaya inşallah tekrar bekliyoruz. Ne
İnşallah.
Gelin yine.
kadar rahatladı, ne kadar rahatlamadı göreceğiz. Biz size
Yapın dedikleri zaten çok bilinçli bir babaanne.
Yok yapıyorum, yapıyorum, yok yapıyorum.
programdan sonra başka şeyler de anlatacağız buraların tedavisi ile ilgili. İnşallah beraberce şifayı
İnşallah.
Devamlı
göreceğiz.
İnşallah.
izliyordum ama bak işte bebeğimle gelmek nasip oldu.
Nasip
Sizi çok
Ay şafak bebek
kısmetmiş inşallah,
izliyordum.
inşallah şifa bulsun.
inşallah, inşallah. Dediklerimiz güzelce yaparsanız hiç merak etmeyin. Gayet güzel hal olacak. Tamam, şimdilik kapatalım yavruyu.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bir hastanız verdi yani hemen götürün diye taksiyle eve getirirken.
Ay. Ne güzel ne güzel canım benim ya.
İyi.
Çok tatlı maşallah.
Evet.
Allah uzun ömür versin inşallah. Şöyle saralım.
Durun.
Tamam.
Ben devamlı bu kolumu böyle tutuyorum ki aşağı
Tamam, doğru.
Sararken böyle
sarkıklar.
Evet.
tutacak kolunu. Şimdi başka bir uygulamaya geçtik.
Gel şimdi kapat.
Alın alın. Uyuyor. Mışıl mışıl uyuyor.
İyi mi şimdi ikisi de?